Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hay Day oynuyoruz arkadaşlar. Hay Day bir çiftlik oyunu arkadaşlar. Böyle hayvanlarımız falan var arkadaşlar. Domuz var, inek var, tavuk var. Bir sürü hayvanlarımız var. Hayvanlarda da tek kalmıyor arkadaşlar. Burada üretim binalarımız var. Kek fırını, dokuma tezgahı gibi arkadaşlar. Bu bir çiftlik oyunu böyle arkadaşlar. Videoya böyle geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi biz başlayalım arkadaşlar. Ambar depomuz var arkadaşlar. Ay, ahır depo. Ambar depolu. Bir de ahır depomuz var arkadaşlar. Böyle oluyor. Oyunun çok şey yani seviye şeyi birimi seviye arkadaşlar. Böyle seviyelerimiz var. Benim ismim Yusufcan Cenneti, Yusufcan Çiftliği bu şeyde. Böyle seviye atladıkça daha çok şey açıyoruz. Çiftliğimizi daha çok büyütüyoruz. Şu an ben 25 levelim arkadaşlar, seviyeyim. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bunun dışında çark şey var. Burada bir arabamız var. Böyle çevrildiğinde bir ödül veriyor bize çark felek. Hayır şurada yıldızın yanında böyle bir tane şey var. Taş gibi bir şey. Onu istiyorum ben. Hayır, acaba o çıkacak mı? Gördüğünüz gibi çeviriyorum. Bakalım istediğim çıkacak mı? Hadi. Hadi. Ya şunun yanındakini istiyordum ben, böyle taş gibi bir şey. Bizim arkadaşlar 33 elmasımız var. Bir daha çevirmek için bir elmas istiyor. Hadi bir elması veriyorum ben. Bir kere daha çevirelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Çevir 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 çevir. Bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Tamam, hadi hadi hadi, güzel. Güzel bir şey çıksın ya. Bir kere daha turlasın. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Ya bari bir tekrar çevir çıksaydı ya. Ekmeği ne yapayım ben arkadaşlar ya. Bir sürü ekmeğimiz var zaten de burada yani herhalde arkadaşlar. Böyle oyun şey oluyor. Bir de şurada bir kutumuz varmış arkadaşlar. Şöyle D2000 şey vardı işte herhalde. Açalım, ne diyor? 10. yıl dönümümüzde özel zaman kapsülü elmas sandığımız biraz saygı. Haydi 10. yaş günü. 10. yaş günü vay. 50 taş mı veriyor? Vay canına. Oha, iyi taşmış ya. 50 taş iyi kullanırız. Böyle heykel meykel vermiyor mu ya? Evet. 10. yaş günü. Haydi de yaş günü kutlu olsun. <laughs> İyi ki doğdun Hay Day. Oyunun yaş günü. 50 taş verdi. 82 taşımız oldu arkadaşlar. Ne kadar güzel. Bir de şurada bir sandığımız var. Açalım onu da. 10 elmas istiyor. Avantaj şeylere bakalım. Şanslara. Tamam. %10 şanslı elmas veriyormuş. Açmıyorum arkadaşlar.
50 elmas aldık ya, ne güzel. 82 elmasımız oldu. Bu arada arkadaşlar böyle çiftliği büyütmek için de tapu mapu lazım arkadaşlar. Bunları toplamamız lazım. İşaret kazığı, tokmak ve tapu arkadaşlar. Bak bunları topladıkça daha çok alan açabiliyoruz arkadaşlar. Böyle oluyor arkadaşlar. Şunları da alalım diyeceğim. Ağıl doluymuş. Ağıl dolu olduğunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Ağılı boşaltmak için ya ağılı böyle fazlalaştırıyoruz. Depoyu arttırıyoruz arkadaşlar. Ya da geliyoruz buradan satış yapıyoruz. İnsanlar bizim aldıklarımızı para karşılığında alıyor. Oyunda para birimi var kendisine özel. Buradan ne satalım arkadaşlar? Ağıl, burada ambar şeyi var. Burada ağıl şeyi var. Ağıla girdik arkadaşlar. Şurada cevher satabiliriz arkadaşlar. Benim madenden topladığım cevherler var. Orayı da göstereyim size şimdilik. Ama ilk önce bunlar bir gümüş cevheri. Şunu bir satalım biz 5'e. Tabii de en pahalıya satıyoruz arkadaşlar. Para işte ticaret. Buna ticaret dedim. Güzel. Bu da bunun şeyi kalıbı. Gümüş kalıp. Evet, bazı isimleri unutuyorum. Şimdi ne satsak? Burada platin cevheri var. Bu en değerli cevher arkadaşlar. Altın cevheri orta. Gümüş cevheri en çok çıkan arkadaşlar. Altını 5 tane. Biz de 4 tanesini satalım arkadaşlar. Güzel. Böyle reklama verebiliyoruz arkadaşlar. Böyle reklama verdiğimizde bütün oynayan herkes, bütün oynayan yani bütün dünya neredeyse hatta bizim şeylerimizi görebiliyor arkadaşlar. Satışa çıkaralım. Ben bunları reklama çıkarmayayım. Hatta reklamda bu arkadaşlar yani. Gazeteye bakın, dünya herkesin sattığı şeyleri böyle bütün herkesin sattığı şeylere buradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey var arkadaşlar. Avantajı var. Güzel arkadaşlar bence. Hatta size şey göstereyim arkadaşlar, böyle madeni. Bakın hatta madende şey var. Platin şey yani. Kalıbı, altın kalıbı. İşte bakın bunda kalıp yapabiliyoruz. Bu dökümcü kalıp yapmamıza yarıyor arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi bizim madenimiz. Koyuyoruz küreyi. Tak. Ne çıktı? O altın ve platin çıktı. Güzelmiş. Hop, toplayalım hepsini ve böylece seviye kasıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi seviye atladıkça daha çok şey açılıyor. Daha çok şey yapabiliyoruz. Burada elma ağacımız var. Kiraz ağacımız var. Burada da sonbahar ağacı var. Bu süs arkadaşlar. Ben koymuştum buraya. Ha, burada şeyler de var tabii. Bizim şeylerimizi satın almak isteyen kişiler. 12 tanesi 24. Tamam hadi satalım. En azından ağılımız boşalır biraz. Şurada da ekmek varmış arkadaşlar. Bu ikisini hemen alalım şöyle. Güzel. Bunu da alalım. Ağıl doldu. Neyse. Ağılı boşaltabiliriz. Burada Fun Pass var arkadaşlar. Aynı Brawl Stars'ta olduğu gibi şey var ya Brawl Stars'ta.
İşte bunun da Fan Pass var arkadaşlar. Brawl Pass gibi. <laughs> İşte ama bunu elmasla alamıyoruz. Bu hep gerçek para. Elmastan sadece 82 elmasım var. Direkt almak isterdim. Çok güzel olurdu. Böyle şeyimiz var tabi. Vadi var arkadaşlar. Tabi bu sezonun vadisi bitti. 25 diyor kumbarayı açmak için. Kumbarayı açsam mı diyeceğim de açmak da istemiyorum da. Hadi size özel açıyorum arkadaşlar. 25'i veriyorum. Verdim. Açtım arkadaşlar. Kumbarayı açtım şimdilik. Kumbarayı açtık. Ne olmuş? Vadi sezonu sona erdi, jetonlar kullanın. Dükkana kullandı. Jetonlar gelecek sezon. Sanırım gelecek sezon şeyler bize geri dönecek. Neyse iyiymiş. Kumbarayı da açtık böylece. Burada mahalle var arkadaşlar. İstediğim mahalleye girebiliyoruz. Ben de böyle bir mahalleye geldim arkadaşlar. İsterseniz siz de gelebilirsiniz ya da arkadaş isteği atabilirsiniz bana. Ben ayda ayda Yusufcan Çiftliği diye geçebilirsin. Böyle arkadaşlar. Burada hayvanlarımız şeyi var. Burada üretebiliyoruz. Bunlara yem verdikçe bunlar da zaten bildiğiniz gibi yani yumurta veriyor. Güzel. Alalım, aldı. Bakın şey gidiyor arkadaşlar. Böyle zamanda olduğunda gidiyor. Arkadaşlar mısır evet alalım, biraz boşaltalım biz en iyisi. Sadece bir tane yer kalmış. Ne yapalım? Bir şeyler satalım ama fazla olsun. Fazla bir şeyler. En fazla neyimiz varmış? Cevherler var tabii ki de. Bunlar iyi para ediyor ve şeydi ama çok az şey. Bize çok satacağımız bir şey lazım. Çok satabiliriz. Şu kalaslardan 4 tane satalım en pahalıya. 1000 böyle bir para tuttu. Şimdi satışa çıkaralım arkadaşlar şunu. Hatta gazeteye de verelim ki herkes alsın yani. Of, bayağı da para tutar verecek. Şimdi en pahalısını şey verelim, reklama verelim. Bu en pahalısı değil mi? Aynen. Öyle reklama veriyoruz arkadaşlar. Dünyadaki bu oyunu oynayan herkes artık bunu alabiliyor arkadaşlar. Bu benim sattıklarımı. Böyle arkadaşlar. Ve tekne var tabi. Bu tekneden de satış yapabiliyoruz. 11, 11, 1, 2. Evet, hiçbiri de yetmiyormuş. Bunları yettiğinde paketleyebiliyoruz ve bunlardan seviye alabiliyoruz. Seviye ve para alabiliyoruz arkadaşlar. Sonra tekrardan geliyor. Yeni malzemeler geliyor arkadaşlar. Bunlar da benim süsüm. Kedi köpek falan var oyunda. Şunlara süt koyalım aç kalmasınlar. 6, 5. Sen de iki tane köpek, iki tane kedim var arkadaşlar. Bunlar da süs arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oyna diyor zaten kendiliğinden. Evet arkadaşlar. Başka evet bir de kamyon var tabi. Kamyondan da güzel şeyler al götür yapabiliyoruz. Başkalarını satabiliyoruz. Suların dükkanı. Örneğin crash. Crash'e de şey yapabiliyoruz. Şu an salonu falan. Okul falan. Olanlara bir tane yapalım mı arkadaşlar? 5, 4, 16, 5, 4, 3. Tamam. Hadi bunu yollayalım arkadaşlar. Kamyon gidiyor böyle. Satışları şey yapıyor. Alıyor gidiyor yani. Evet, Greg de var tabi. Müşteri tekrardan geliyor. O alan var eşyalarını. Güzel. Şöyle alalım biz de arkadaşlar böyle eşyaları. Böylece para da topluyoruz. Güzel oldu.
Bunların yemini alalım biz şimdi şuradan arkadaşlar. Bunları besleyelim biz. İnekleri besleyelim. Sonra tavuk, inek, domuz, koyun. Tamam, 8 tane koyun şeyi varmış. Şunları bir toplayalım. Sonra böyle verelim. Güzel. Koyunlarımızı şey yaptık. Bakın kamyondan gelen şeyleri de aldık. Güzel oldu. Şimdi evet arkadaşlar. Ay büyük küçük büyüklük şeyi. Burada şey var. Mahalle istekleri. Bunları verebiliyoruz. Bağış yapabiliyoruz. Sahip olduğun 0, sahip olduğun 3. Olay bu işte arkadaşlar. Hatta bir şey üretelim mi şuradan? Ne üretelim? Hadi bunu ürettim. Kremalı pasta. Böyle uzun süre 2 saat sonra bu oluşuyor arkadaşlar. Yapılıyor. Tarlamız falan da var. Böyle alıyoruz. Bizim şeyleri aldık. Güzel arkadaşlar. Ben bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Şunu da son olarak bakalım. Aa, hayır üzgünüm dedik arkadaşlar. Ben videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.